Merhabalar efendim. Muhyiddin İskilibi Hazretleri üzülmeye değmez buyuruyor. Muhyiddin İskilibi Hazretleri alim, veli bir zat. Bir gün ona talebeleri soruyor. Hocam, dinde kocanın hakkı nedir? Şunu anlattı. Asr-ı Saadet'te bir hanımefendi vardı. Beyine çok iyi hizmet ederdi. Akşam eve gelince paltosunu alır, güler yüzle karşılardı kendisini. Bir gün üzüntülü geldi adam. Hanımı merak etti. Hayrola efendi, neyin var? Yok bir şey. Ama üzgün görünüyorsun. Evet, üzgünüm biraz. Ve teselli etti. O hanımefendi dedi ki, üzüntünün sebebi eğer ahiretse Allahu Teala üzüntünü arttırsın. Yok dünya için üzülüyorsan boş ver, üzülme, dünya üzülmeye değmez. Adam şaşırdı birden. Neden dedi, neden? Dert ahiret derdidir. Dünya için üzülmeye değmez buyurdu. Hoşça kalın efendim.